Bakan Yardımcım, protokolün saygıdeğer üyeleri, kıymetli misafirler.
Öğretmen akademilerinin amacı nedir? Öğretmen akademilerinin amacı alışkanlıklarının oluştuğu, rutinlerinin sürgittiği, kendi çevresinin dışına çıkarıp ruhu olan mekanlarda derinliği ve zenginliği olan, her biri bir koca evren olan insanlarla temas ettirip karşılıklı, hatta birbirleriyle temas ettirip karşılıklı beslenmelerini sağlamak öğretmenlerimizin. Şöyle bir şey, burada sadece bizlerin ihtiyacı yok buna. Burada bu konuları anlatacak olan insanların da ihtiyacı var. Hani çünkü o doluluklarını birileriyle paylaşmak durumundalar. Okuduklarımızı, edindiklerimizi, öğrendiklerimizi, bu beslendiklerimizi mesleğimizle ilişkisini kurmaya başladığımız anda, hatta şahsiyetimizle, benliğimizle ilişkisini kurmaya başladığımız anda işte düşüncede, duyguda ve eylemde bir bütünsellik oluşturmuş oluyoruz. Bu çok önemli bir şeydir arkadaşlar.